Sakalları yaş.
Ay bu ne?
Onunu satayım.
Ay
Merhaba merhaba. Selamünaleyküm. Merhaba. <laughs> Merhaba merhaba size de.
Ne haber?
Ne haber? İyi Allah aşkına ne yapalım? <laughs> Şunu çeksene ben de.
Çok iyi.
Merhaba.
Bu ne?
Merhaba.
Şok.
Selam selam merhaba.
Bu ne? Bak bu dinozor aslında. Ama bu çağda yaşayan dinozorlar. Aha. Uyuyor bu.
Ne haber? Merhaba canım.
Ay şimdi alasım var şu an içeriden. Alıp sarılacağım böyle.
Eyvah. Hadi tırman tırman.
Tırmanıyor.
Aa, bacağı var.
Bunun ayakları nasıl?
Bacağa bak. Benim bacağım gibi.